Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Berum kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Umut ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, altmış Second'da mücadele modu oynayacağız. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. E, şimdiden iyi seyirler. Mücadele ediyoruz. Hayatta kalma ve son geri sayım olan mücadeleyi oynayacağız. Patlamadan sağ kurtulduk. Radyodaki ağır aksanlı kibar adam kurtarma timinin kesin olarak geleceğini söyledi. Onlar gelene kadar yani doksan dokuz gün boyunca hayatta kalmamız lazım. Radyodaki herkesin halk müziği çalması veya şifreli konuşması gibi çok kötü. Babuşka ne ola ki acaba? doksan dokuz gün hayatta kalacağız. Ödülümüz ise, e, oyuncak kostümü alan kişiler, e, dama taşı, radyo ve mızıka olacak. Ve maceraya başla diyelim. Macera başlarken siz de kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlarda da, e, belirtmek istediğiniz bir şey varsa ya da bir öneriniz, eksik fazla ne varsa onları da yazarsanız çok ama çok sevinirim. E, uzun bir ara verdik biliyorum ama o arayı güzel bir şekilde kapatacağımızı da düşünüyorum. Ve birinci gün oyunumuz başlıyor. Her yer full. beş şişemiz, beş konservemiz var. Radyomuz var. Her şeyimiz full. Sığınağa zamanında ulaşmayı başardık ama bu daha sadece başlangıç. Radyodaki yayınlanan mesaja göre kurtarma timi doksan dokuz gün içinde gelecek. Güzel. Son zamanlarda tuhaf sesler duyuyoruz. Dışarıdan mı geliyor yoksa bizimle birlikte sığınağa girmiş bir şey mi? Acaba şey olabilir mi? Bir şey bulamadık. Bir şeylerle ilgilenmeye başlasak mı diyor. Şöyle dama taşıyla ilgilenelim. İkinci güne geçmeden önce hemen ben bir suyumu yudumlayayım. Biraz eğlenince şeyi unutmuşuz. Sahiden canımızı sıkan şey neydi diyor. Evet arkadaşlar, video öneriniz varsa onları da yorumlara bekliyorum. Timmy ve Mary Jane biraz fiziksel egzersiz yapmalılar. Nükleer çöle çıkıp koşmalarına izin versek mi? Yok arkadaşlar. Nükleer çöle çıkıp nasıl koşu yapsın çocuklar? Burada herhangi bir şey yapmak için yeterince boş alan yok. Daha dirseklerimiz birbirimizin gözünü çıkarmadan zor oturuyoruz. Çocuklar bunu duyunca pek mutlu olmadılar. Vallahi istedikleri kadar olmasınlar. Ee, evet arkadaşlar biz, e, Timmy'yi şöyle bir çıkartalım. Ee, bayağı da bir eşyamız var. Tamam, Timmy'ye şöyle Boy Scout kitabını verdik. El fenerini verdik. E, maskeyi verdik. Ve bavulu verdik. Gayet güzel bir şekilde Timmy gitsin. E, beşinci günde bunların sularını vereceğim. Hepimizin okuduğu tek kitap olan telefon rehberini tartışabileceğimiz bir kitap kulübü kurmak hakkında konuşurken kapı birden hızla vurdu. Tıpkı bizim gibi patlamadan kurtulmuş sığınmacılarla oluşan bir gruptu gelen. Durumları bizden çok daha kötüydü. Bize su, yemek veya tıbbi malzemeler vermeleri için yalvarmışlar. Ee, yemek, yemek verebiliriz.
Yani yemek verebiliriz. Evet, beşinci gündeyiz. Şimdi bizimkilerin hepsine bir su vermek lazım. Bugün kapımızı bir grup doktor çaldı. İlk yardım çantalarını doldurmak için bazı tıbbi malzemeler istediler. Bizden sahte olmadıklarına en ufak bir şüphemiz olmadı. Sonuçta laboratuvar örnekleri falan her şeyleri vardı. Arkadaşlar suyu verelim çünkü bu doktorlar gerçek oluyor. Ee, hastalandığı zaman filan birisi bizi kurtarabilir. Tamam, bunlarda şimdilik bir şey yok. Hep devasa bir pasta ile parti vermek istemişizdir. Nedense bunu bir türlü yapmaya fırsat bulamadık. Bir keresinde bize büyük bir pasta vaat etmiş, edilmişti. Ama meğer o da yalanmış. Büyük bir hayal kırıklığına uğra- uğradık, kırıklığına yaşamıştık. Mutsuzluk, radyoaktif bulutlar dağıldığında kesinlikle bir pasta alacağız. Şart, pasta önemli. Evet, yedinci gündeyiz. doksan dokuz gün o pastayı yemek için ayakta kalmamız lazım. Yeşil pijamalar içinde bir grup insan sığınağımıza kapı... Ee, zenginden alıp fakire veriyorlar arkadaşlar. Bunları direkt reddediyorum çünkü biz zenginiz şu an onlara göre. Ki onlara göre değil, gerçekten zenginiz. Bu arada sekizinci gün. E, Timmy geri döndü. Maskeyi geri getirmiş. Boy Scout kitabını geri getirmiş. E, iki tane çorba getirmiş. İki tane su getirmiş ve lanet, e, lanet olsun diyor. El fenerimiz kırılmış. Çok önemli. Çok önemli değil. Pankek çok endişeli. Aa, bizde pankek var. Dışarıya çıkıp koşsun. Pankeği de doyurmamız lazım aynı zamanda. Bu kötü bir şey. Evet, bir tane su getirmiş. Bravo pankek. Ee, Ted su kaybı yaşıyormuş. Mary Jane değil, kadın su kaybı yaşıyor. Tamam. Timmy de acıkmış. Dışarıya kim gitsin? Dışarıya Mary Jane'i gönderelim arkadaşlar. Sadece maskeyle gitsin. Ve onuncu güne geldik. Kaldı e, seksen dokuz günümüz. Aa, dur. on gündür buradayız. Neredeyse her gün radyoyu dinliyoruz. Ama kurtarma timinden hala haber yok. Diğer frekanslardan daha Diğer frekanslardan da bir yayın yapılmıyor. Umarım ordu bizi unutmamıştır. Umarım. Bu ses neydi? Dört nala giden bir at mı? Hızla kapıya gittik ve karşımıza orta çağ panelinden çıkmış gibi görünen iki adam vardı. Sesin nereden geldiğini anladık. İşlenen biri elindeki iki taşı sürekli olarak birbirine vurup at ses çıkartırken diğeri de zıplayarak bir binci taklidi yapıyor. Ee, haritamızı istemiş. Hemen haritamızdan ne istedilerse gösterelim arkadaşlar.
Oo, bize şey vermişler, el feneri. El feneri lazım olur. Ee, özlediğimiz bir kişi varmış. Büyük amca Terry. Onun fotoğraflarına bakalım. Evet, buraya yapıştırdık gördüğünüz gibi aile fotoğrafı diye. Tam isabet izci kitabımız kıyamet e, zamanlarına faydalı bir sürü bilgiyle dolu. Timmy keşif gezisinden geri döndü ve iyi görünüyordu ama aslında paslı bir metal parçası elini yaralamış. Etmeyelim. Şimdi arkadaşlar baltayı kullansak baltamız gidecek. Şeyi kullansak o gidecek. Şu tüm hastalıklar ve yaralanmanın en iyi ilacı dişini sıkıp onu görmezden gelmektir. Büyük annemiz hep böyle söylerdi. Tabii kendisi artık ölü ve öleli epey zaman oldu. Daha yirmi beş yaşındayken kötü bir kurbağa ısırığından hayatını kaybetmişti. O da güzelmiş. Şimdi bunun bekleyeceğiz biraz. Pankek yemek. Evet, pankek tenekeyi de yemiş. Ve on dördüncü gündeyiz. Timmy dün gece babasının yüksek sesli aralıksız zorlaması yüzünden hiç uyuyamadığını söylemiş. Dama taşıyla bir şey yapalım. <clears throat> Aa, dama taşları gitti. Tim sonunda kulaklarını dama taşlarını tıkamaya karar verdi. Doktorların önereceği bir şey değil pek ama işe yaradı. Sabah olduğunda taşlardan biri kayıptı ama buna rağmen gece çok iyi uyudu. Taş hala kulağındaymış. Pankek bir süreliğine dışarıya çıkmak istiyormuş. Çıksın. Evet, pankek ne getirdi? Hiçbir şey getirmedi. <clears throat> Timmy'nin şu hastalığı gitsin. Timmy çok sıkıldığı için sürekli babasını rahatsız etti. Önce beleme oynamak istedi. Ee, sessiz sinemaya ne dersin? Sessiz sinema olur. Ve evet, on yedinci günde Mary Jane geldi. Bakalım kızımız neler getirmiş. Maskeyi geri getirmiş. Bir çorba getirmiş. Başka da bir şey getirmemiş.
Hem Dolores hem de Tim okumayı çok seviyor. Ayrıca ikisi de radyoaktif bir ızdırap veya mutant bir rakun tarafından yenme tehlikesi içermeyen eğlenceli ve zorlayıcı bir deneyim yaşamak istiyor. İzci kitabını kim daha hızlı okuyabilir diye iddiaya girmişlerdi. Çılgınlık, buna izin verelim mi? Tabii ki de verelim. Ve on sekizinci güne geldik. on sekizinci gün. Olamaz, resmen kitabı parçaladılar. Allah sizi kahretmesin ya. Dışarıya artık bir babalardan birisi gitsin. Harita, balta, her şeyi götürelim arkadaşlar. Evet, Ted'i gönderdik yüzeye. Geçen gün kapımızı afişe çaldı ama dışarı baktığımızda sadece kapının önünde bir bavul olduğunu gördük. Şimdi arkadaşlar bu bavulun içinde yemek de olabilir. Ee, ama bavuldan bir şey patlayabilir. Yani yemeğe ihtiyacımız olduğuna göre yemek çıkması umuduyla açacağız. Umarım tuzak değildir. Değilmiş. Evet, yemek çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. yirmi gün oldu ve ordudan hala hiç haber yok. Baktığımızda her frekansta aynı şey çal-, çalınıyor. Sanki sakin bala, balalayak şarkıları yeni geliştirilmiş. Kıyamet sonrası Amerikan halk müziği mu, bu mu oldu diyor. Pankek hayır. Arkadaşlar pankek bilerek yemek vermedim. Çünkü dışarıya çıktığında bir şey getiremedi. Mermilerimiz eksik. Hemen bakalım. yirmi ikinci gündeyiz. Ted umarım geri döner. Tamam. Acıkmış. Pankek bir süreliğine dışarıya çıksın tabii ki de. Niye çıkmasın ki? Evet, Ted geri döndü. Bayağı da bir şey getirmiş. Ee, maske hariç her şeyi geri getirmiş. Pankek su getirmiş. Ee, iki yemek, iki tane de su getirmiş. Ted abimiz. Bu gayet güzel bir şey. Mary Jane susamış.
Yakınlardaki parkta küçük çamurlu bir gölet vardı. Keşke oltalarımızı da alsaydık. Acaba eski bavulumuzu kullanarak o pis suda bir şey yakalamayı denesek mi? Deneyebiliriz. Ee, Boy Scout kitabı bulduk. Gayet güzel. Bavulumuz gitti. Ee, çocuğu Boy Scout kitabıyla gönderelim. Evet, yirmi beşinci gündeyiz. otuz ikinci gün falan gibi dönmesini bekleyeceğiz. Su kaybı yaşıyor ikisi de. Tamamdır. Her zaman hayatın daha güzel olabileceğini düşünürdük. Bu nükleer füze saldırısına uğramadan önceydi. Artık hayatın daha daha iyi olabileceğini düşünüyoruz. Aslında çok da bir şey değişmedi. Bugün ne yaptıysak yarın onun sonuçlarını yaşayacağız. O yüzden doğru yapalım demiş. Bence de. Tamam. Su çipi. Yok, hiç istemem. Evet, pankeğe yemek verelim artık. Çünkü pankek kaçar. Yemek vermezsek. Sığınakta yaşam kişisel ilişkilerden gerçekten çok zorlayabiliyor. Mahremiyet artık unutulmuş, sağlanması imkansız bir konsept olduğu için havadan sudan konuşmalara geçtik. En özel konuşmalar bile istemeden de olsa başkaları tarafından duyulur. Dolores ile Ted parkta bir pikniğe. Tabii ki de. Evet, Dolores ve Ted'i gönderdik. Harabeye dönmüş bir kıyamet sonrası parkında romantik bir geziye çıkıp aynı domates çorbasını içerek gülüşmeler ve fısıldaşarak anlamsız şeyler bahsetmek gibisi yoktur. En azından Ted olayı böyle hatırlıyor. Artık ne yaşadılarsa daha iyilermiş. Ve ikisi de bitkin ve ikisi de susamış. Allah Allah, neden acaba? Köpek gece bizi birkaç kere uyandırmış. Bayağı huzursuzmuş. Dışarıya göndersek mi diyor. <clears throat> Evet, bir tane su getirdi. otuz günden sonra bizi kurtarmanı beklediğimiz insanlar nihayet bizle irtibat kurdular. Ve altmış dokuz gün sonra kurtulabileceğimizi doğruladılar. Burada ilk günümüzde bile bize kurtuluş sözü veren adamdı yine konuşan. Onun sesini duyduğumuzda o kadar sevindik ki ama geçen her seferinde, geçen seferindekine göre aksan daha da ağırlaşmıştı. Boğazı mı kötü acaba diyor. <clears throat> Bir iki oyun oynamak, biraz keyfimizi yerine getirmek ve şu anda gelecekte bizi bekleyen sorunlarla biraz uzaklaşmak için harika olabilir. Ee, Timmy yarın ya da bugün artık geri dönsün. Evet, Timmy gelemiyor arkadaşlar. Ne demiş? Timmy gizli bir ajan, gö- ajana, ajan gibi görünmeden hareket edebilir ama bu sığınağımızın yakınlarına kamp kurmuş olan yağmacı grubu atlatmak için yeterli olmayabilir. Geri dönmeyeceğini söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün e, kapımızı böyle beş kollu falan bir adam çalmış. E, yemek ya da su istemiş. Ve eğer ki verirsek de gelecek herhangi bir saldırıda bize yardımcı olacakmış. E, o yüzden ye- suyu verelim. Acıma duygusu mu yoksa haydut korkusu mu tam bilmiyoruz ama sonunda adamın şartlarını kabul ettik. <clears throat> Evet, durumumuz bayağı bir kötü oldu bu arada. Dışarıya Dolores haritayla gitsin arkadaşlar. <clears throat> Evet, neredeyse üçte birine geldik. otuz üçüncü gündeyiz. otuz üç, altmış altı, doksan dokuz. Sığınak dolaplardan biraz sallandığı için yeni bir yuva bulmak için onu dışarı çıkardığımız esnada bir gizli bir kapı keşfetmişiz. Silahla hemen bakalım. Evet, bir şeye sıktık. Umarım mermi bize sekip yaralanmamışızdır. Oh. Evet, iki tane su. Ateş ettiğimiz için bir şey vurulmuş. Su borusunu vurmuşuz. Mermilerin açtığı deliklerden akan suyla su doldurmuşuz kendimize. Ee, pankek yine yemek istiyor. Ve son bir buçuk falan şeyimiz kaldı. Yemeğimiz. <clears throat> Bu hiç iyi değil.
Kapımızda haydutlar var. Tüfekle bakalım arkadaşlar. Gerçi adamlar bizi kurtaracaktı galiba da. Bu ne bu arada? Bu sefer haydutları geri püskürtmeye başarmışız. Mermi çok işe yaramış. Mermi bozulmuş, kırılmış. Evet, Panke'yi dışarıya salıyoruz tekrardan. Umarım bize bir yemek getirir. Su getirmiş. Bize yemek lazım. Tak tak bu ses hep bizi şaşırtıyor ve telaşlandırıyor. İyi veya kötü her anlama gelebilir. Bakalım mı? Hadi bakalım. otuz sekizinci gündeyiz. Ee, kapıyı açtık ve su geldi. Ama gaz maskesi, taka, gaz maskesi takan ve ciddi görünümlü ekipman taşıyan gezginlerden oluşan bir grup bize arıtılmış su verdi. Daha bir teşekkür şey yapabiliriz ama Mary Jane hastalandı. Kapıyı açtığımız için. <clears throat> Son keşif gezisinden eve dönerken yarısı yıkılmış bir duvarın içinde bazı çizimler görmüşüz. X ile işaretlenmiş. Acaba gizli birinin çorbası olabilir, çorba zulası olabilir mi? <clears throat> Ted'le gidip hemen bakalım. Maske bulduk. Çok güzel. Evet. Aa, Dolores de dönemiyor. Bir çift yabancı muhtemelen haydutlar yukarıda evimizin kalıntılarını araştırdılar. Konuşurlarken duyduk. Bir tanesi Dolores'le aynı tarife kadın yakaladıklarından bahsediyordu. E abi gitseniz o zaman. Allah Allah. Yok, gerek yok. <clears throat> Sanırım sadece Ted'le kalacağız. Mary Jane çünkü hasta. Evet, Ted'i hemen gaz maskesiyle gönderelim. Eğer ki Ted'i dışarıda yakalarlarsa biter. Ama ben sanmıyorum yakalayabileceklerini. Pankek vallahi veremem ben sana yemek ya. Büyük ihtimal pankek kaçacak arkadaşlar. Aa, kaçmadı. Bencilce kaynak, kaynaklarımızı paylaşmayı sevin seçince pankek ne bulursa onu idare etmek zorunda kaldı ve piyango köpeğin midesini indirdiği talihsiz mızıkaya çıktı. Aa.
Evet, kilit takalım. kırk üçüncü gündeyiz. Kilit işe yaradı. Kilidimiz kırıldı ama olsun. Ya bu su verdiğimiz adamlar ne işe yarıyor şimdi? Acaba savunma yapamayınca mı onlar yardım edecek? kırk dördüncü gündeyiz. <clears throat> Pankek yine su getirdi. Pankek sen böyle su getirirsen sana yemek veremem. En nefret ettiği şeyleri sırada bir oyun oynadık ve nedense sık sık komşularınız adını duyduk. Biraz düşünce o küçük çakalın oturma odasında bir para kasası olduğunu hatırlıyoruz. E zaten bir tek Mary Jane var arkadaşlar. Mary Jane'i hemen gönderelim. kırk beşinci gündeyiz ve ilk yardım kiti bulduk. Ama onu Mary Jane için şu an vermeyeceğim. Bu küçük sığınakta her yeni koku hemen burnumuza saldırıyormuş. Bir tane e, tuğla düşmüş. O ko-, deliği kontrol edelim mi diyor. Edelim tabii ki de. Aa, son dedi. Bu arada, e, gözü dönmüş bir kemirgen şeye saldırmış. Radyo kırılmış. Ted yakınlarda kamp kurmuş. Haydutlardan oluşan bir çetenin arasına girmekte çok salaklık etti. Evet, şu, e, arkadaşlar <clears throat> şu şey bizi çok fazla engelledi ya haydutlar. Ve maalesef mücadele başarısız oldu. kırk altı gün hayatta kaldık. yedi kere su tüketmişiz. altı yirmi beş çorba. iki kere sığınak savunmuşuz. altıda üç başarılı keşif yapmışız. Çünkü Ted, Mary Jane yok. Ted, Timmy ve Dolores bu üçü maalesef geri dönemedi. dokuz eşya getirmişiz. iki kere hayır, on bir kere evet karar vermişiz. Ee, bu bölüm beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz içerikler gelecek. Ee, ve yorumlarda da istediğiniz herhangi bir içerik varsa, yani aklınıza gelen Türkçe olan, en azından alt yazılı olan, e, onları da yorumlarda belirtirseniz çok ama çok mutlu olurum. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.